I take these Xannies, they tear my system down. Tried so hard to keep you out. I went crazy by myself, crying alone. Anxiety, it keeps me on the edge, close to jumping off this ledge. I sip purp to clear my head since you've been gone. These Xannies, they tear my system down. Tried so hard to keep you out. I went crazy by myself, crying alone. Spaced out, staring at the ceiling, talking to my demons, asking for a reason why I feel the way I'm feeling. If I'm the one who cheated on the sex without no meaning, I like to keep a heart safe and mine stop beating. Now I try so hard to stay medicated so I don't have to face the wrong I've done. No. I take these Xannies, they tear my system down. Tried so hard to keep you out. I went crazy by myself, crying alone. Anxiety, it keeps me on the edge, close to jumping off this ledge. I sip her to clear my head since you've been gone. These Xannies, they tear my system down. Tried so hard to keep you out. I went crazy by myself, crying alone. Anxiety, it keeps me on the ledge, close to jumping off this ledge. I sip her to clear my head since you've been gone. Since you've been gone. Now I try so hard to stay medicated so I don't have to face the wrong I've done mm, to you. I take these Xannies, they make me antisocial. Tear my system antisocial, mm, antisocial.
Uh, da, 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 da. Uh. I take these Xanax, they tear my system down. Tried so hard to keep you out. I went crazy by myself, crying alone. Anxiety, it keeps me on the edge, close to jumping off this ledge. I sip purp to clear my head since you've been gone. These Xanax, they tear my system down. Tried so hard to keep you out.
El Chapo Beats, the hottest music producer.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla hepinizin karşısındayız. Biz artık tatil moduna geçtik. Artık yaz tatiline girmiş bulunmaktayız. Bu bugün bizim tatilimizin ilk günü. İnanılmaz sıcak var. Şu an hava otuz bir derecede, otuz bir derecede ve şu an, e, saat on iki. Öğlen brunch kahvaltısı yapıyoruz. Mikail büyük bir hızlılıkla <laughs> kahvaltısını yaptı gitti. Ama biz kız Çem'le, Ömercüğümle, evet.
Evet. Evet.
Hadi at ağzına.
Kuka. Uha.
At. Ham. <laughs> Bu da kız Çem. Merhaba de kızım arkadaşlara.
Uçak. Uçak.
Gülşen, aslında bir şey soracağım.
Ne?
Bazıları yazıyorlar ki ben sana çok kötü davranıyormuşum.
Yok.
Kötü mü davranıyorum kızım ben sana? Sen bana hep ne diyorsun?
Ne diyorum?
Sen dünyanın en iyi annesisin.
Evet.
Değil mi? Evet.
Ve biliyor musun? Öğretmenim em, para verdi. Çünkü annem şey bir evet çok para vermişti.
Gezi için
Öğretmen sonra on yirmi mi?
on iki.
Evet on iki para verdi bana.
on iki euro.
Euro. Em, ve annem benim para kut, kumbarama koydu ve em, Maleş'te görüşeceğiz.
Anne ne yaptı o parayı? Kumbarası.
Çünkü Maleş'te em, bugün şeyi alacağız.
Bugün değil, yarın gideceğiz.
Ay, yarın yarın em, Bana laçın aldı.
Sandalet.
Evet, sandalet.
Kız Allah seni Alman çocuğu gibi ne diyeceğini konuşamadım bir türlü. <laughs> Yani sonuç itibariyle ben kızıma tabii ki de kötü davranmıyorum. Bazen videolara çok fazla karıştığı için evet ikaz ediyorum veya birbirleriyle tartıştıkları zaman veya Ömer'e vurduğu zaman tabii ki de azarlayacağım yani. Ee, o da bir anne olarak benim hakkım diye düşünüyorum çocuklarıma edebi adabı öğretmek için.
Bir de bizim havuz var.
Neyse, havuzumuzu birazdan sıfırdan dolduracağız. Ee, ondan sonra büyük ihtimalle saat şöyle iki, üç, üç, dörde kadar falan e, havuzda oynasınlar. Ben de o ara evde işlerimi halledeceğim. Akşam evet, kahvaltı sofrasını topladıktan sonra bayağı bir evde durduk.
Baba.
O tam öğlen sıcağında çıkamadık. Çocuklar havuza girdiler ama çok fazla duramadılar. Suyumuz da artık iyice kirlenmişti. Çünkü artık suyun dördüncü günüydü. Ne yaptık saat şu an? E... Dur aşkım. Dur Ömer. Ömer dur. Ah, altında kalmış. Hı.
Anne bak.
Şu Böyle suyu komple e, yeniden oy! <laughs> temiz dolduralım dedim. Çünkü bunun içine şimdi ben gireceğim. Tabii şöyle su buralarda. Oralarda. <laughs> Ne oldu? <laughs> Şurada şimdi şunu şöyle bir ot birikmiş. Onu gördüm de. Şöyle köşeye atıvereyim. Bakın şimdi size göstereceğim. Benim yukarıda hiç açmayan, solan mor çiçeklerime bakar mısınız? Gerçekten bunlar yukarı asmalık değilmiş. Ya peki bunlar? Maşallah, subhanallah, ben seni yerim. Bu da başlıyor vermeye. Bakın bir, iki, üç, dört, beş. Seni çekelim. altı, yedi, sekiz tane de o yapmış. Senin de şu hasta yaprağını alalım oradan. Bakın hele bu hiç açmamıştı. Küpeli çiçek mi diyorlar, ne diyorlar? Bakın bunlar bile artık başlamışlar. Tomurcuklanmışlar. Büyük ihtimalle birkaç güne inşallah e, çıkacaklar. Burası da böyle, bakın bunlar bile bir kalkındı. Bunlar hep böyle bir ölü gibiydiler. Yerlere yatıyorlardı. Böyle çok kötüydüler bunlar. Ama bakın şöyle yapayım toprağını. Heh, bunları bir daha benim toprak almam lazım. Bunları böyle her gün temizlemek gerekiyor arkadaşlar. Çok video izledim. Öyle sulamayla bitmiyormuş. Her gün ölenleri almak gerekiyormuş. O yüzden artık sürekli böyle bir bakım halindeyim. Alalım mı? Bu salatacığıma ne demeli? Bakın. Ne kadar güzel pişti. Ben şimdi yerim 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 yiyeceğim ben seni ama bak o solmuş, görüyor musunuz? Benim bunları iple yukarı kaldırmam lazım ya. Of, bakayım daha başka bir yerinde bir şey var mı? Yok. Bağ yaprağım da coştu. Vallahi baya baya coştu maşallah. İnşallah tutacaklar bakalım buralarda. Böyle. Ama şunlar çok cici oldu. Bunlar gerçekten demek ki böyle aşağıda gölgelik istiyormuşlar. Çünkü yukarı çok öğlenleri gerçekten çok aşırı bir derecede şey oluyor. Güneş. Bak onu mesela mahvetmişler, görüyor musunuz? Onu oradan almamıştım. Ee, çok fazla suyla oynadıkları için orada. Aa, bu da açmış. Bunda hiç yoktu. Sen pembe miymişsin? Ya yerim seni. Bakın her tarafından tomurcuklanmış bu da. Annem yerim. Ve havuzumuz da neredeyse tamamen dolmak üzere.
Ne bakını?
Ay çok güzel görünüyor şöyle. Şöyle yapınca çok güzel görünüyor.
Ya.
Hani bakıyorum. <laughs> Mikail ne yapıyorsun?
Anne bak. Anne bak.
Oğlum niye şişeyi doldurmaya çalışıyorsun?
Anne bak.
Hadi bakıyorum aşkım. Of of of, aferin sana.
Değil mi?
Evet. Evet. Mutfağa girdik. Şimdi ne yapacağız? Baktım buradaki buzluğumda hiçbir şey kalmamış. Bir de dedim aşağıya kilere bir gideyim bakayım. Büyük derin dondurucuma. Hani orada dedim bir şeyler varsa şöyle fırına koymalık bir şeyler yapayım. Çünkü bu sıcak havada gerçekten e, benim yemek yapacak halim kalmadı. Çok mayıştım. Bir dakika fırını açayım. E, buradaki buzluğum bittiğinde bir de dedim aşağı bir ineyim bakayım ne var ne yok aşağılarda. E, şöyle sebzem varmış. Balık varmış. Bir de şu balıktan da varmış. Ben bunu çok seviyorum. Şimdi kendime bunu süreceğim fırına. Çocuklara sordum balık mı istiyorsunuz yoksa nugget mi diye. Nugget dediler. Bunun belki tamamını yapabilirim. Aynen. Bunun tamamını onlara yapabilirim. Ee, bir tane kanat kalmış. Orada şöyle bir paket kanat kalmış. Bir de kaşarım varmışmış. Kaşarı çıkarttım. Bu erisin buzdolabında. Böyle şimdi hemen şöyle fırına sürmelik bir şeyler hazırlayalım. Ee, çorba yapar mıyım bilmiyorum ama nugget'ın yanına da patates mi yapsam? Yok ya, sebze yapacağım. Sebze yemek istiyorum. Ben de balığın yanına şöyle sebze yapayım. Haydi bakalım.
Uh, I take these Xannies, they tear my system down. Tried so hard to keep you out. I went crazy by myself, crying alone. Anxiety, it keeps me on the edge, close to jumping off this ledge. I sip purp to clear my head since you've been gone. These Xannies, they tear my system down. Tried so hard to keep you out. I went crazy by myself, crying alone. Spaced out, staring at the ceiling, talking to my demons, asking for a reason.
Evet. <laughs> Görüyorsunuz. Pilavımız oldu.
Fırında nuggetlerimiz de pişti yağsız bir şekilde ve haşlama sebzemiz de hazır. Sadece fırında benim o yiyeceğim e, somon balığı, soslu somon balığı sadece bir, bir, bir on dakika on beş dakika daha pişecek. Ondan sonra afiyetle bahçede oturup yemeğimizi yiyeceğiz. Artık saat yedi buçuk olmuş. Gerçekten bakın. Artık tatil modundayız ya. <laughs> Geç yer, geç yatar, geç kalkarız herhalde. Böyle. Çocuklar çok acıktı. Hemen şimdi ben koyayım.
Anne bana.
Tamam aşkım. Saat ona geldi. Buraları anca toparladım. Havuzu ta ağzına kadar doldurmuştum. Tabii çocuklar oynarken oynarken hep saçılıyor, dökülüyor su. Yukarıdaki çiçeklerimi indirdim. Şuraya aşağıya koydum. Onları tekrar e, diplerine gelecek şekilde suladım. Çünkü benim e, o akşam vakti, yani öğlen arası akşam vakti böyle üstlerine püskürte püskürte e, suladım ya. Onlar mesela diplerine gelmiyor. Sadece e, çiçekler o kadar çok kuruyorlar ki burada e, güneşte. E, sadece bir serinletme oluyor. Çünkü onlar da bir canlı, <laughs> onlar da bir varlık, canlı bir varlık. Ve onlar da gerçekten e, kuruyorlar, yani ciddi anlamda kuruyorlar. E, o yüzden onları mutlaka bir öğlen vakti o hortumla bir serinletiyorum. Akşam üzeri böyle bu saatlerde de diplerini şöyle oradakileri şöyle akşam vakti diplerini güzel suluyorum. E, bu sefer çiçeklerim oldu, gerçekten coştular. Daha da coşacaklar inşallah. Böyle ben de bu köşeye uzandım tekrar. Şöyle. Şunlar şimdi makineye gidecek. Ay bu halım hiç, hiç kuru kalmıyor. Üzerindekileri de süpüremiyorum ıslakken. Vallahi değişik duygular içerisindeyim. Tatil olduğu için çocuklar henüz daha uyumak istemediler. İçeriden seslerini duyuyorsunuz. Komşunun oğlu da var, Sergül ablanın oğlu. Uykum da geldi. Ay, böyle işte. Zannedersem bugün daha kendimi hiç göstermedim. Ama e, birazdan kapanışta mutlaka göstereceğim.